Yok mu? Şival Rus TV'ye hoş geldinlerimize. Çok teşekkürler. Bu ne? Aa. Güzel bir video gelmiş. Siz gelmeden hazırlığımı yap. Hadi. Hadi ne yapacağız? Önce ufak bir esneyelim isterseniz. Tamam. Biz burada ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Şurada bak kameranın açısı olmadığı yerde 9 aylık oynuyoruz <laughs> futbol topuyla. Şurada 9 aylık oynuyorduk yemin ederim bak. Seslerimiz bile gelmiş olabilir hatta bazı yerlerde. Sizlercim, sen yapıyorsun ama biz yapamıyoruz burada. <laughs> Yapabilirsin. Bu ne peki? <laughs> güzel güzel devam. <laughs> Bu hareketi yaparım. <laughs> Allah aşkına şu hareket falan yok mu Sezen ya? Ben için geldi Hah, hadi. O zaman nefesimize Hah. odaklanalım tekrar. <laughs> Spor atleti harbiden ban sebebi miymiş ya? Şu an Sezen'in giydiği şey ban sebebi mi? Dünyanın en saçma... Bunun yüzünden yani ban mı? Yani He? Şey kanka işte ne var bunda? Neyini görüyoruz bunda? Yoksa... Tamam içinde olmasın ama neyin, hiçbir şeyini görmüyorsun ki. Ama görebiliyorum. Kalktı mı? <laughs> po amına koyayım seni ya. Ablana, anana da mı böyle şey yapıyorsun amına koyayım? Hayvan herif. <laughs> Polis geliyor. <gülüyor> <gülüyor> Deniz 121 hoş geldiniz Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah. Nerede ya? Komik anlar. Ha.